Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Yanımda bugün BaydDiskocu var arkadaşlar. İsmi, gerçek ismi Berat. E, biliyorsunuzdur. E, arkadaşlar şimdi Valorant, bu videoda Valorant nasıl indirilir o videoyu göstereceğim. E, BaydDiskocu yanında konuşsun isterseniz. Konuş.
Gençler yeni bir kanal açtık. BaydDiskocu iki diye.
Evet.
Bir abonesi var. Bir de ikinci videoda bir abone olmuş.
Aşağı linkini bırakırım arkadaşlar. Berat'ın BaydDiskocu iki kanalı. üç.
A abone olmuş.
Tamam arkadaşlar.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. BaydDiskocu iki miydi? üç mü?
BaydDiskocu iki.
BaydDiskocu iki kanalına abone olmayı unutmayın. Sesim iyi mi geliyor? Arkadaşlar bu videoda Valorant nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, açıklama kısmında siteye vereceğim. Arkadaşlar e, buraya gelirsiniz. Ücretsiz oyna deyin. E, hesabınız var mı yok mu? Ona göre bağlı. Benim vardı. Var. Ben sildim arkadaşlar, Valorant'ı oynadım.
Silmedi gençler.
Sildim sildim.
Silmedi.
Bak. Göstereyim arkadaşlar, ilanmaya başladı. Bak nerede?
Biliyor musun?
Ee, sitenin linkini ben bırakırım. Kullanıcı adım. Arkadaşlar ben buraları ben bir kapatayım. Buraları, bunlar biraz önemli. Bye. Arkadaşlar gösteririm de e, kanalın çalınma ihtimali var. Şifremi
Zula hesaplarını herkes çaldı gençler.
hesabım bir milyon kere çalındı. Ee, dedim. Hmm, o değil de şifre.
Hesap açma.
Arkadaşlar hesap şifresi hatırlayamadım. Oyunu sildiydim ben.
Hesap oluştur diyelim o zaman.
Ece hesap oluşturayım arkadaşlar o zaman ben. Ücretsiz oynadayım. İnternetim biraz yavaş arkadaşlar. Hesap oluşturayım. İnternetim çok yavaş video çektiğimden dolayı.
Gençler elli bin abone olduğumda hesabımı vereceğim. elli bin. Hesap vereceğim.
Arkadaşlar e-posta adresi diyor. Ve e-posta adresimi gireyim.
Gir bakalım.
E, şunu gireyim. nokta com dedim.
Zaten bu hesabı kimse çalmaz.
E, Doğru çalsa bile zaten çok kullanmıyorum. Bir, e, iki,
John tane salla.
sallamaya gerek yok. Kullanıcı adım.
Ee, arkadaşlar şöyle bir e, troll bir şey yazayım.
Kral oynuyor.
Ha buldum. To pi tops topi tops
Topi to toz.
topi topi tos topi tos yazdım, şifre.
Şifre yazıyor.
Tamam, şifre gözükmüyor.
Benim şifremi yazdım.
Yazdım arkadaşlar şifreyi.
Gençler.
İnşallah kabul eder.
Lamıyor diyor.
Ne yazıyordu? Hesap açmak için henüz günün karşılanamıyor. Ne demek istedi yani? Anlamadım arkadaşlar. Biraz uğraşacağız bu videoda herhalde. Video uzun olabilir arkadaşlar. Cool. Giriş yapıyor ama. Oturum açılmıyor. Hesap oluşturdu. Mevcut gereksinimleri karşılayamıyorsun. Ne demek ana? Oturum açılı açamıyor musunuz? Gibi
Bir de o yazdıklarını şey yapması
bir şeyler ama. Güncellem, güncellemen gerekir. İşte hesaplarını, hesaplarını geçici yaptık. Oynamadan önce hesabını güncellemen gerekip gel, gelmediğini öğren. Şimdi hesabı güncelleyeyim. Türkçem yok. Türkçe çevirme var mı? Şöyle çevir. Çevirsene. Güncelleme gerekiyor. Tıklayayım. Kullanıcı adım. Ha, bu içerideki kullanıcı adı mı?
galiba odur. Evet odur odur. Yaz kullanıcı adını.
Hatırlamıyorum ki oğlum. Ha dur. Evet, hatırladım.
Ha yok ya.
Biraz komik arkadaşlar. Şifreden şüpheliyim ya. İçindeki kullanıcı adım bu çünkü. Çoğulu. Belirti kullanıcı adı ve şifre. Arkadaşlar. Ne oldu? Ne yaptım?
Bir tane sıkıntı çıkarıyor gençler.
Ben bir şeyler bastım olmadı. Arkadaşlar yapamadım ya.
Yapamıyoruz gençler. Like patlaması getirin.
Like patlaması olsun arkadaşlar. Biraz zor. Dur lan baş, başka bir şey seyir diyelim.
Talaçur indirmesini göstersen bir sırada.
Launcher Minecraft şeyi.
Evet Minecraft. Minecraft olmayanlar yükler yani.
Baş, onu sonra göstereceğim. Başka videoda.
Kolay iş.
Arkadaşlar bir dakika durun, ekran kapatacağım. Özel bilgileri şey yapacağım da.
Ee,
Oyunu indirdi.
tamam. Arkadaşlar ee, şimdi bu sitenin linkini açıklamaya bırakacağım. Oyunu indir diyorsunuz. Yaklaşık dört mi altı gigabayt mı ne olması lazım.
Valorant indiriyor yazıyor. Altta indiriliyor görüyorsunuz ki.
Tam gör.
Neyse silah çok ünlü mü olmuş?
Hızlı reklamları ya. E, yaklaşık gün arkadaşlar. İçindeki güncelleme altı mı beş mi dört mü on gigabayt arkadaşlar. E, ben indirdiğim için indirmiyorum.
Gençler bir dakika.
E, indi, indirmiyorum da sildim zaten. Çok oynamadığım için arkadaşlar. E, biraz oynuyorum genellikle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Gençler bu orada
Videomuza like atmayı unutmayın. Like patlaması yapalım.
on like bekliyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan e, Discord, Discord adresi oluşturacağım. Onun linkini. BaydDiskocunun yeni kanal yeni kanalın linkini koyacağım.
Bir de bu site.
Bir de bu sitenin linkini koyacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Bu sitenin linkinde şey de olması lazım. E, kayıt ol, olması lazım. Hemen oyna var. Oradan kayıt olunuyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Tekrar tekrardan tekrar sonra görüşürüz. Bay bay.
yirmi like bekliyoruz gençler. Kanala abone